La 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 la. Niye kaydediyorsun oğlum ya?
Az daha seni kesiyordu la.
Ya kanki ne olacak?
La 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 la.
Valla kimse vermem.
Az daha bıçaklıyordun İso.
Yeah, pompalamasyon.
Beni bıçaklamaya çalışıyor.
O benim misyon.
Ha?
İsmail abi aşağı bak.
Lafla ister istemez de uzanır füzyon. Au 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 baby oh. Uuu, gece gelir benim o pompalamasyon. O benim misyon. Afro ister istemez de hoşlanır füzyon. Au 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 baby oh. Uuu, gece gelir benim o. Sabah uyandım bir an şaşırdım, burası neresi, ben burayı tanımadım. Kollarımda bir kadın, şşt, acaba neydi, ne zaman geldi, kafa güzeldi gün gece, ben bayıldım. Hemen ayıldım, evreme bakındım, kollarımda yanık, pantolonu bulamadım. Kıza sordum pantolonum nerede, ki boşver benimki de yerde.
Atacağın kırmızı içki.
Kıza bakınca canım yine onu çekti, seksi bakışlarıyla verdi bana yetki, pompalamasyon. Gece gündüz eridi bitti kollarımda hatun oldu dümdüz. Ben makineyim, bu da benim
İsmail abi.
Ha.
işim. Canım acısa senin için yavaşlayabilirim.
Aşağı baksana.
Dur dur.
Sağım solum belli olmaz, seni sevebilirim.
Yemedi yemedi şerefsiz ya.
Belki de yanında da uzun süre kalabilirim. Pompalamasyon, o benim misyon. Afro ister istemez de hazır füzyon. Oh, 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 baby oh. Bu gece gelir benim o pompalamasyon. O benim misyon. Afro ister istemez de hoşlan hazır füzyon.
İsmail düştü.
Oh, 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 baby oh.
Evet fark ettim.
Bu gece gelir benim o. Güzelsin, çok çok özelsin ama fazla bağlanırsan kafayı çizersin. Gel deme, gelemem elleme, veremem kalbime, veremem kalbimi. Sana birkaç kere söyledim, bu iş böyledir, oyunun kralı böyle bir gel bir gel. Çevremde çok kız var, pompalamazsam ağlarlar, sırasını beklesinler ki size önceki hanım var. Nereye kadar da bu keşke saklan, uzanırım adam akıllı bir kız bulsam. O gün gelene kadar bu eğlenceden bıkmam, sevgilerimin dememden durmam. Bir yemek var içimde saklı gizli bekleyen, sevgilisiyle yüklü günler bekleyen, şeytan var içimde, azgın bir biçimde. Önüne çekince bir kızınca çıkar çöker üstüne pompalamasyon. O benim misyon, lafla hiç izlemez varsa da füzyon. Oh, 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 baby oh. Bu gece gelir benim o pompalamasyon. O beni isyan, lafla hiç istemez hoşlanır füzyon. Oh, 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 baby oh. Bu gece gelir benim o. Nasılım ama? Biraz yanlış,
Harikasın Ahmet.
bazı yerlerden yanlış söyledim ama bir şey olmaz.